Türkiye'nin tek kadın kanalı WomanTV ekranlarına hoş geldiniz. Ben İnci Yazgan, Astroloji Saati'nde yine birlikteyiz. Ve baktığımızda aslında şimdi yeni bir yıla girmenin heyecanını birlikte yaşadık. Ocak ayına girdik, ondan sonra Ocak bitti, Şubat derken Şubat ayının da son haftasındayız. Yani yılın ikinci ayını bile bitiriyoruz. Bakalım peki astrolojik olarak bizleri neler bekliyor? Bu dönemsel hareketler bize neler vaat ediyor? Hemen astroloğumuza dönüyorum. Hoş geldiniz Demet Hanım.
Merhaba İnci, hoş buldum.
Ne kadar zaman çabuk geçiyor değil mi?
Evet, kesinlikle öyle. Çok çabuk geçiyor.
Evet, Şubat ayının hem son haftası hem de Mart'ın başlangıcını aslında konuşacağız bugün sizinle.
Evet, Mart başlıyor artık. Hı hı.
Bu haftayı değerlendireceğiz. Nasıl gözüküyor bu hafta?
Evet, bu hafta ay geçen hafta başında dolunay meydana geldiği için bu hafta küçülen fazla. Yavaş yavaş ayın ışığı küçülecek çünkü 6 Mart'ta yeni bir ay doğacak önümüzdeki hafta. Güneş Balık burcunda ilerliyor olacak hafta boyunca. Güneş Balık'ta ilerlerken biz de biraz daha böyle duygusallaşabiliriz, içe dönüşler olabilir. Etrafımıza karşı daha duyarlı, daha hassas olabiliriz. Balık hem vazgeçişlerle alakalıdır hem de affetmeyle, bağışlamayla alakalıdır. Bu duyarlılığımızla beraber etrafımızdaki kişilere ve onların ihtiyaçlarına karşı belki biraz daha empati yapacağız. Daha hassas olacağız ve ilişkilerimizde de bir şeyleri dönüştürmek için, değiştirmek için ve en önemlisi affetmek, bağışlamak için de bize güzel fırsatlar sunabilir. Gökyüzünün bu pozisyonu. Önümüzdeki ayın genel temaları da bunun üzerine olacak zaten. Balık yeni ayı da bize bu konularda daha fazla olanak sunacak. Venüs Oğlak Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor hafta sonuna kadar. Hafta sonundan itibaren Venüs Kova Burcu'na geçecek. Hafta içerisinde Oğlak Burcu'nda, hafta ortalarından itibaren de Uranüs'le şöyle bir zıtlaştığını göreceğiz Venüs'le Koç burcundaki Uranüs'ün. Bu ilişkilerde bazı sürprizleri bize getirebilir. Ani kırılmalar, ani reaksiyonlarla karşılaşabiliriz. Özellikle öncü burçların belki hafta ortalarından itibaren buna biraz böyle dikkat etmelerinde fayda var, duyarlı olmalarında fayda var. Mars Boğa burcunda ilerliyor. Mars Boğa burcunda genel itibariyle zayıftır, çok rahat değildir. Bu bizi enerji olarak biraz yavaşlatabiliyor ya da kararsız hale getirebiliyor. En fazla da belki materyalist konularda motive olabiliyoruz şu dönemde. Yani para kazanma konularında, İş konularında, kariyer konularında Mars bizi daha fazla motive edebilir ama çok da inatçı, çok da böyle sabit fikirli olabiliyoruz. Bunları da kontrol etmekte fayda var.
Hı hı. O zaman para kazanma hırsımız artacağı bir haftadayız diyebiliriz.
Evet. Evet, evet.
Peki burçlarımıza etkileri nasıl olacak? Bunun Koç burcuyla başlayalım mı haftaya?
Evet, Koç burcunun gezegeni Mars ve o Boğa burcunda. Demek ki en fazla o para kazanma hırsı olan burçlardan birisi Koç.
Hı hı.
Mücadeleyi bu alanda veriyor, para konularında veriyor. Kazanmak için daha fazla çalışıyor ama gelen gidiyor gibi de olabilir. Hani paranın da hızlı aktığı bir süreçte hayatında. Toprak burçlarında Venüs'ün olması, aynı zamanda Oğlak'ta bir Venüs var, Plüto var. Genel olarak toprak etkisini de arttırdığı için şu dönem, yılın bu dönemleri özellikle bu hafta genelinde iş konuları, çalışma konuları, kariyer, kariyerden gelecek kazançlar, gelirler, giderler, genel bütçeleriyle ilgili konular veya bu alanlardaki beklentileri öne çıkarken harcama dengelerine dikkat etmelerini öneriyorum ben koçlara.
Hı hı. Peki boğalar için geçen hafta yaptığınız yorumlarda biraz boğaz ağrısı demiştiniz.
Evet.
Benim de hala ses sorunlarım devam ediyor.
Geçmiş olsun.
<laughs> Teşekkür ederim. Nasıl geçecek bu hafta, düzelir miyiz artık?
Evet.
Yani ben boğa burcu değilim ama ay burcum boğa olduğu için etkilendiğimi düşünüyorum.
Evet, evet. Ay önemli çünkü ay genel sağlığımızı etkiler.
Hı hı.
Çok önemlidir ay yerleşimi. Şimdi boğalarda Mars var. Evet, boğaların genel olarak böyle bir enerjileri yükseliyor Mars çünkü enerji verir ama agresyon da yaratıyor, stres de yaratıyor, huzursuzluk da yaratıyor. Bu enerji dışarıya olumlu bir şekilde yansımazsa içimizde birikirse bir gereksiz öfke de yaratabilir. Bu da sağlık konularını da zorlayabiliyor. Yani Mars demek ateş demek, Mars demek kaza demek, yaralanmalar demek. Yani ve bedenimizde de boğaz bölgesini yönetir, bademcikler, boğaz bölgesi her türlü enfeksiyon sorunları, soğuk algınlıklarından meydana gelebilecek sorunlar, tiroid ve benzeri problemler, boyun bölgesindeki boyun fıtıkları, ağrıları, yani bunların da yine daha nüksedebileceği, daha sorun yaratabileceği bir dönemdeyiz. Bu tarz kronik sorunu olan boğaların dikkat etmesi gerekiyor.
Eyvah, o yüzden de devam ediyor hala.
Devam ediyor tabii ki.
Bu hafta da etkilerini göreceğiz.
Tabii bu haftada Mars Boğa burcunda hareketini sürdürecek.
Hı hı.
Bir diğer etki de boğaları yöneten gezegen Venüs.
Hı hı.
Venüs de Oğlak burcunda. Boğalar için Venüs Oğlak'ta biraz daha gelecek hedeflerini öne çıkaran kariyer konuları veya eğitim konuları.
Hı hı.
Bu alanlarda da odaklanabiliyorlar. Hafta genelinde daha da hırslı olabilirler. Gelecekleriyle ilgili beklentilerinde özellikle.
Hafta ortasından itibaren Venüs Uranüs'e zıtlaşacak dedik. Özellikle 27-28 Şubat bu netleşiyor. Her türlü ilişki dinamiğinde, bunlar özel ilişkiler, sosyal ilişkiler, iş ilişkileri de olabilir. Ani kırılmalar olabilir. Şimdi Mars da Boğa'da, bir de Venüs'ün böyle bir pozisyonu var. Buna dikkat edelim. Yani en ufak bir şey ani ayrılıklara, ani çatışmalara neden olabilir.
Hı hı.
Çok sakin kalmaları gerekiyor.
Aman boğalar dikkat etsin o zaman bu hafta.
Evet.
Dikkatli olsunlar uyarısında yaptınız. İkizler Burcu'na gelelim. Onlar için nasıl bir hafta olacak?
Evet, İkizler Burcu Merkür Balık Burcu'nda. Evet, Merkür Balık Burcu'nda kariyer konuları ve kariyer alanlarındaki planlarına şu anda daha fazla konsantre oluyorlar ama Neptün'ün etkisiyle biraz karışıklıklar da gündemde. Hayallerle gerçekler birbirine karışabiliyor. Buna dikkat etmeleri gerekecek.
İkizler biraz hayalperest oluyor galiba, değil mi genel anlamda?
İkizler genelde aslında objektiftir. Çok hayalperest olmaz.
Hı.
Merkür yönetir onları ama Merkür Balık burcunda olduğu için şu sıralarda o zihinlerini biraz karıştırıyor.
Hı.
Daha hayalci olabiliyorlar. İlişkilerde, iletişimlerde bir şeyleri doğru anladıklarına ve kendilerini iyi ifade ettiklerine emin olsunlar. Özellikle üstlerle ilişkilere biraz daha dikkatli yaklaşsınlar. Salı ve çarşamba ay yayda olacağı için hafta genelinde ilişkiler öne çıkacak. Eş ilişkileri, partner ilişkileri de öne çıkıyor ama eşte alınganlıklar olabilir. Veya işte kariyer, aile, ilişkiler arasındaki dengeyi korumakta biraz zorlanabilirler. Bu alanlarda biraz daha fazla çaba göstermeleri gereken bir hafta içerisindeler.
Hı hı. Hı hı. İkizler alınganlıkları dikkat etsinler. Gelelim yengeçlere.
Yengeçler için genel olarak daha verimli bir haftada olduğumuzu söyleyebiliriz. Venüs'ün Oğlak Burcu'ndaki hareketi ilişkiler alanında zaten onları bir süredir destekliyor. Başak Dolunay'ı da onlara yarayan bir dolunaydı. Hem arkadaş ilişkileri hem sosyal ilişkileriyle ilgili önemli kararlar vermiş olabilirler. Bu hafta genelinde Mars Boğa'da yine yengeçlere dost bir burçta olduğu için hem maddi hem manevi anlamda daha rahat hareket edebilecekleri bir süreçteler. Sadece ayın 27'sinde ve 28'inde gerek aile içerisindeki gerek özel ilişkilerindeki o Venüs-Uranüs açısı var dedik. O ilişki dinamiklerinde biraz ani restleşmeler olabilir. Bir anda sanki bir amirinin, müdürünün ya da annesinin, ebeveyninin, babasının söylediği bir şeyi kabul etmeyebilir. İsyan etme şeyi olabilir mesela, karşı gelme içgüdüsü olabilir. Bunları dengelemek gerekiyor. Yine eş partner ilişkilerinde de zaman zaman Venüs-Uranüs kareleri böyle ani dürtüsel ilişkilere çok müsaittir. Bir anda heyecanlı başlayan, aniden başlayan, düşünmeden başlayan ama hızlı bir şekilde biten ilişkilere çok müsaittir. Böyle bir enerji de var. Yengeçler Bu konulara da daha mantıklı yaklaşmalarını öneriyorum. Dürtüsel olmasınlar.
Yengeçler genelde böyle daha alttan alan naif kişiler olur diye biliyorum ama onlar da arada böyle bu açılardan etkilenip demek ki.
Tabii ki, tabii ki. <laughs> Duygusal olarak etkilenebilirler. Ama önemli olan farkındalık sahibi bir kişi duygularından çok etkilenmemeli.
Hı hı.
Duygularını kontrol edebilen kişiler daha bilinçli kişilerdir. İşte biz de bu uyarıları yapıyoruz ki çok fazla duygusal davranmayalım o dönemlerde.
Evet. Hı hı. Hı hı. Yengeçler de mutlaka dikkate alacaktır.
Evet.
Gelelim aslan burçlarına.
Evet, Aslan burçları bu hafta genelinde Mars Boğa burcundaki hareketiyle beraber kariyer konularında çok hırslılar. Yani başarmak istiyorlar, çalışıp bir şekilde takdir görmek istiyorlar ve birçokları da doğum haritaları da destekliyorsa eğer gerçekten işlerinde ve kariyerlerinde dikkat çekebilecek bazı adımlar atabilirler. Bunların parasal karşılıkları da söz konusu olabilir. Venüs de onların iş alanlarında şu dönemde gerçekten iş, kariyer düşünüyorlar. Sadece iş, kariyer düşünüyorlar. Bu hafta da bu anlamda çok verimli bir hafta olabilir. Hafta ortalarından itibaren de iş alanlarında belki bazı sürpriz gelişmelerle karşılaşacaklar. Sürpriz teklifler de olabilir bunlar. Para ile ilgili konulara daha temkinli yaklaşsınlar. Ani bir iş seyahati veya işle ilgili bir müşteri ilişkisi ya da bir yabancı kültürden de olabilir. Bu yabancılarla bağlantılı da olabilir. Böyle bir teklif, bir öneri, bir açılım da söz konusu olabilir hayatlarında.
Hı hı. Aslanlar da kariyer anlamında güzel, güzel gelişmeleri açıklar bu süreçte.
Hı hı. Evet.
Ve geldik Başaklara. Başaklar şimdi geçen haftaki dolunayın etkilerinden hala devam ediyor mu?
Tabii ki. Tabii.
Hayatlarından bazı şeyleri çıkarıp yeni başlangıçlar yapıyorlar mı?
Evet.
Genelde çünkü Başaklarla ilgili yorumlarınızda bundan bahsettiğiniz için soruyorum.
Hı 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 hı. Evet, Başaklar için dolunay etkisiyle zaten birçokları için belki bazı önemli farkındalıklar oluştu ve hayatlarında yeni kararlar aldılar.
Hı hı.
Düzenlemeler yaptılar. Bu hafta genelinde Mars Boğa'da, Venüs Oğlak'ta ve bunlar da toprak burçlarında olduğu için Başaklara aslında olumlu destekler var. Başaklar neyi planladılarsa, neye karar verdilerse bunları daha rahat, istikrarlı bir şekilde hayata geçirebilirler. Enerji olarak güç alıyorlar Mars'tan. Venüs'ün de sosyal destekleri var. Aşk konusunda da güzel destekler alabilirler. Genel olarak toprak burçlarındaki gezegenler elle tutulur, daha somut, daha güvenli temalar getirir hayatımıza. İşte Başaklar için hayatlarındaki konular şu anda hep böyle bir uzun vadeli, daha güvenli, güvenli teşkil ediyor olabilir. Onların da beklentileri bu anlamda aslında. Bu yöne doğru kayabilir ama gökyüzü de onları uzun vadeli hedeflerinde destekliyor olacak.
Hı hı. Geldik şimdi terazilere. Teraziler için nasıl gelişmeler var bu hafta?
Terazilerin gezegeni Venüs Oğlak'ta aile ve kariyer konuları ve ikisi arasındaki gidip gelmeler biraz öne çıkıyor. Zaman zaman zıtlaşmalar olabilir. Üstlerde ilişkilere dikkat etsinler. Aşırı sorumluluk hissedebilirler üzerlerinde mesela. Bunlar ebeveynler veya evle ilgili de olabilir, kariyerle de ilgili olabilir. Sorumluluklar biraz ön plana çıkıyor ama daha ciddiler. Zaten şu anda iş düşünüyorlar. Çok fazla eğlenceyi ya da günlük meşguliyetler ya da kendi kişisel hedeflerinden ziyade biraz daha hem sorumluluk sahibi aileleriyle ilgili sorumluluklar hem de genel kariyerleriyle ilgili sorumluluklar öne çıkıyor teraziler için. Mars'ın Boğa burcundaki hareketi finans alanlarında biraz harcamaları arttırabilir. Buna dikkat etsinler. Bir de dedik ya soğuk algınlığı, boğaz bölgesi, enfeksiyonlar, teraziler de bu anlamda etkilenebilir. Çünkü her yönden biraz etki alıyor.
Ben her yerden etkileniyorum o zaman. <laughs>
Sağlık konularına dikkat etmekte fayda var.
Tamam, şimdi geldi astrolojiye inanma bak. Nasıl yani şeyim devam ediyor, ses sorunlarım boğazımla ilgili.
Evet. Değil mi? Evet. Evet.
Boğaları uyardınız, ayım boğada, terazi uyardınız, yükselenim terazi.
Evet. Evet.
Şimdi bakalım akreplere ne diyeceksiniz, o da güneşim. <laughs>
Güneş Akrep'te bu hafta, Mars Boğa'da, ilişki evlerinde, Venüs'te Oğlak'ta, ilişki evlerinde Mars var. Demek ki enerji o alana yönlenecek. Biraz her türlü yakın ilişki, eşleri olabilir, partnerleri, yakın arkadaşları olabilir. Biraz agresyon oluşabilir burada. Karşınızdaki kişiler mesela akreplerin, yükseleni akrep olanlar özellikle karşılarındaki kişiler, yakın ilişki içerisindeki oldukları kişiler çok sinirli ve çok beklenmedik tepkiler gösterebilirler. Genel olarak bunu kontrol etmek gerekiyor.
Akrepler hiç idare edemezler bunu.
Akrepler de idare edemez. Öyle de bir durum var, evet. <laughs> O zaman biraz zıtlaşmalar, ikisi de sabit burç olduğu için inatlaşmalar söz konusu. Buna dikkat etmek gerekecek. Venüs 3. evlerinde komşu ilişkileri, kardeş ilişkileri, akrabalar, yani genel olarak yakın çevrelerindeki kişilerle ilişkiler destekleyici görünüyor. 27 ve 28 Şubat'ta özellikle trafikte biraz dikkat etmelerini öneriyorum. Çünkü iletişim ve ulaşım alanında Venüs-Uranüs karesi otomobilleriyle ilgili olabilir. Bir sürpriz mesela, bir yere park ederler, araba çekilir, ceza yer, onun gibi bir şeyler mesela. Veya bir seyahat planları vardır, orada ani bir değişim olabilir. Bunun gibi sürprizler söz konusu olabilir.
Evet, akrepler de bu uyarıları dikkate alsınlar, dikkatli olsunlar özellikle o günlerde.
Evet. Evet.
Geldik yaylara.
Yay burçları hafta genelinde yay burçları bu hafta özellikle salı ve çarşamba ay yay burcunda olacağı için bedensel olarak biraz hassas olabilirler. Kendileriyle ilgilenebilirler örneğin. Yani bedensel bakımlarıyla veya sağlıklarıyla ilgili konulara odaklanabilirler. Venüs'ün Oğlak'taki hareketi parasal konularda ciddi enerjiler veriyor.
Uzun vadeli yine finansları, gelir gider dengeleri, bütçeleri, bu alanlarda harcamalar, düzenlemeler yapabilirler. Ani harcamalar çıkabilir bu hafta yaylar için. Özellikle 27-28 Şubat 1 Mart aralığında ani beklenmedik bazı sürpriz harcamalar olabilir. Bu şu şekilde de gelişebilir. Bir çocuklarıyla ilgili de olabilir bu harcama veya aniden böyle bir seyahate çıkmak isterler ya da bir sevdikleri bir hobi ile ilgili bir harcama yapmak isterler. Böyle bir beklenmedik harcama söz konusu olabilir. Bunun miktarı biraz fazla da olabilir. Buna dikkat etmekte fayda var.
Ama anladığım kadarıyla olumlu bir şekilde harcamalar.
Evet.
Mesela bir anda kaza yaparsın, onun işte onunla ilgili ya da trafik cezası gelir vesaire.
O da olabilir. O da olabilir.
Olabilir mi? Onlar da olabilir.
Onlar kişisel haritaya göre değişiyor çünkü. Biz şimdi genel olarak harcama olabilir diyoruz ama ne şekilde olacağını.
Çünkü beklenmedik genelde öyle şeyler de çıkabiliyor.
Evet. Tabii ki olabilir.
O yüzden.
Olabilir. O kişisel haritalarında çok zıt yerleşimler varsa bu bahsettiğimiz etkiler daha sert olur.
Evet, çünkü bir an yanlış yere arabayı park ediyorsun, hop çekmişler, al sana masraf işte.
Evet. Tabii, tabii. Tabii, tabii. Evet.
<laughs> Peki geldik oğlaklara.
Oğlak burçları Venüs burçlarında 1 Mart'a kadar da burçlarında olacak. Dolayısıyla güzelliktir, estetiktir, bakımdır. Bu alanlarda yine hafta boyunca destekleri devam ediyor. İlişki dinamiklerinde hafta ortasından itibaren Uranüs baskısını hissedecekler. Biraz isyankar olabilirler. Aile ilişkilerine dikkat etsinler. Özellikle ebeveyn ilişkilerinde çok ani tepkiler göstermemeleri gerekiyor. Mars Boğa burcunda aşk alanlarında şu anda enerji aktif. Flörtler, aşk konuları, eğlenceli aktiviteler, hobiler, spor gibi aktiviteler örneğin. Yani günlük hayatlarını renklendirecek böyle eğlenceli konulara daha fazla enerji harcayabiliyor şu sıralar oğlaklar. Bu hafta bu devam edebilir. Güneşle Mars arasında da güzel bir temas var. Yapmak istedikleri bir spora başlamak, bir kursa gitmek, kısa da olsa bir hafta sonu seyahati planlamak. Bu tarz konuları rahatlıkla yapabilecekleri aslında güzel bir haftadalar.
Hı hı.
Sadece aile içi ilişkileri özellikle hafta sonuna doğru biraz dikkat etsinler. Uranüs orada sürpriz çıkışlar getirebilir.
Evet, şimdi kovaları dinleyelim hemen sizden.
Evet, Kova burçları Venüs Oğlak'ta, Mars Boğa'da, Kova burçları Mars nedeniyle yine biraz zarar görebilecek burçlardan. Kazalara, küçük kazalara dikkat etsinler. En fazla evde başlarına gelebilir bu.
Hı hı.
Yemek yaparken ellerini kesmek ya da ocakta elini yakmak.
Yakmak.
Hani böyle Mars'ın böyle ufak tefek şeyleri vardır.
Hı hı.
Tabii bir şey olacaksa ufak tefek olur inşallah.
Hı hı.
Çünkü <laughs> daha ciddi şeyler de olabilir. Çünkü Mars'tan tam bir zıt açı alıyor kovalar.
Hı hı.
En fazla özel hayatlarında, ev alanlarında buna dikkat etmelerini öneriyorum. İş hayatları, günlük çalışma alanlarında biraz meşgul olacakları yoğun bir haftadalar. Hafta genelinde. Ama konsantre oldukları takdirde çok da güzel şeyler başarabilirler iş anlamında bu hafta. Çünkü Balık burcundaki Güneş Mars'la çok güzel bağlantılar içerisinde Para kazanmaya iyi odaklandıkları bir dönem. Dolayısıyla başarı da alabilecekleri bir dönem.
Hı hı. Kovalarda o zaman öncelikle ev kazaları için onlara dikkatle uyaralım ki.
Hı hı. Evet.
Çünkü bazen oluyor, biz o dönem belki takip edemiyoruz. Hep de üst üste geldi.
Hı hı. Hı hı.
Mesela deriz bazen. İşte elimizi keseriz, üstüne yakarız, gereksiz yere ayağımızı, kolumuzu bir yerlere vururuz, incitiriz vesaire.
Evet, evet.
Bu haftada hep üst üste geldiğinde aslında baktık mı? Belki de işte gezegen etkileriyle alakalı burcumuzu etkileyen bir durum çıkabilir bunun altından.
Dikkat etmek gerekiyor. Tabii, tabii. Tabii ki bu tarz şeyler böyle üst üste olduğunda mutlaka sert bir açı alıyoruz anlamına gelir zaten bu.
Hı hı. Hı hı.
Ufak tefek şeylerle atlatmak tabii ki çok aslında sevinmemiz de <laughs> gerekir.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Çünkü o enerji bir şekilde dönüşüyor.
Hı hı.
Bu tarz zararlı açılar altındaysak, özellikle bu Mars'sa sadaka vermeyi çok öneririm.
Hı hı.
Çünkü negatif enerji dağılır.
Hı hı.
Yani orada dengeyi sağlarsak, pozitif bir enerji üretirsek, yardım etmek, sadaka vermek, hayvanlarla ilgilenmek falan, bunlar çok faydalı geri dönüşler verebilir.
Hı hı. Evet, ben daha önce şöyle küçük bir anımı 2 saniye anlatayım.
Evet. Tabii.
Böyle bir yardımda bulunmuştum. Ardından da kaza geçirdim. Tabii o zaman daha çok genç yaşlardayım.
Evet.
Anneme de şey diyorum, aa diyorum hem yardımda bulundum hem kaza geçirdim. Annem diyor ki belki çok daha büyüğünü yaşayacaktın diyor.
Tabii, tabii. Tabii.
Bak ne kadar güzel ki ufakla en azından geçti.
Evet.
Bunun etkisidir mutlaka diye.
Evet, evet.
Sizin de anlattığınıza uyduğu için hemen aklıma geldi. Gerçekten o çok önemli.
Kesinlikle böyle. Aslında ortak bilinçaltında, kolektif alanda eskiden bu yana yani vardır bu tür şeyler, bilgiler.
Hı hı. Ve geldik balıkları da hemen süremiz bitmeden konuşalım.
Evet. Balık burçları için toprak ve su burçlarındaki hareketler su burcu olan balığı destekliyor.
Hı hı.
Güneş de zaten balık burcunda. Onlar yeni aya hazırlanıyorlar. 6 Mart'ta yeni ay doğacak. Bu hafta aslında şöyle bir geçtiğimiz ayı, geçtiğimiz yılı şöyle bir gözden geçirip böyle bir değerlendirsinler. Neler istediler, neler yaptılar, neyi hedefliyorlar geleceğe dönük. Bunları böyle bir planlarlarsa, en azından vizyonlarında bir oluştururlarsa çok olumlu olacaktır. Yeni ayla beraber yeni adımlar atmak için hayat onlara daha fazla olanak sunacak. Mars Boğa burcunda güzel bir destek alıyorlar. Zihinsel anlamda çok hareketliler. Yeni şeyler öğrenme konusunda çok hevesliler. Bol bol okuyabilirler. Eğitimler alabilirler. Seminerlere katılabilirler. Böyle güzel etkiler var. Venüs'ün de etkisi zaten 11. ev alanlarında kalabalıklar içerisinde yer alabileceklerini gösteriyor. Yani grup çalışmaları, ekip çalışmaları, arkadaş ortamları, iş veya özel, hobilerle ilgili olabilir, mesleki anlamda da olabilir.
Hı hı.
Böyle grup çalışmalarına rahatlıkla katılabilecekleri bir haftadalar. Bol bol da yeni bilgiler öğrenebilirler.
Hı hı. Balıklar için de çok güzel gelişmeli bir dönem.
Evet.
Güzel güzel yorumlarımızı aldık onlar için de. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.